Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber tekrardan Gates of Olympus bindeyiz. Şöyle yirmi dört K'lık bir bakiyeyle geldim. Şöyle kasayı ikiye bölerek on iki K'dan ilk girişimi yaptım. Kendime bol şans, sizlere iyi seyirler dilerken arkadaşlar bugün Sahabet'teyiz. Sahabet'ten herkese bin T L nakit etkinliğimiz var. Yapmanız gereken tek şey videomun altında yorumlar kısmında iyilik balansı var. Tıklıyorsunuz abi. Sahabet linkine tıklayıp yeni üyelik açtığınız takdirde anında hesabınızda bin T L ile buluşuyorsunuz. Şimdiden hepinize bol şans, bol kazançlar diliyorum. Aynı şekilde yeşillerle devam eder misin derken bir çarpan daha attın, gözümüzü boyadın. İndir oğlum. Bak şu çarpanı yazdın. Yapmıyorsun ama oyun yapmıyorsun. Bir combo yapsan güzel ödemeler alacağız. Taçlara at lan lütfen. Lütfen indir lan. üç spin on dört çarpan. Morlar, yeşiller, sarılar. Şimdi morla yeşil. Lan morla yeşil nerede lan? Oğlum ilk elden bunlar yaşanmasın. Son spin de olsa yap bari lan. üç bin ödedi. Yüzük, yeşil, mor. Ananı avradını. Hepsi mi tek kalır lan? dört de buradan. yedi de buradan. beş de buradan. Ne zaman yapacaksın? Ne zaman? Irz düşmanı ne zaman yapacaksın? Mor yüzük. Maviler yüzükler. Maviler yüzükler. Ya anasını avradını. dört spin kaldı, on üç çarpan ödediği paraya bak, iki bin dört yüz. üç spin kaldı. Ya ananı avradını, yeşillere mavilere bak tek ya. Üf. Kupalara bak. bin dört yüz kırk kat on yedi çarpanla yirmi dört bin. Ne diyorsun ya? Oğlum madem böyle bir şey yapacaksın önceden ayıktırsana, bağırıp çağırmayalım ki sövmeyelim sana ya. Morlarla devam et. üç yüz altmış katı yirmi bir de buradan. yedi bin beş yüz altmış, otuz beş bin dokuz yüz total hanemiz. Son spin bir combo. Yok, otuz dokuz bin. Güzel oldu. Güzel oldu. Şöyle bir tur yapıştırayım. Gelsin.
Güzel başladın. Çarpanla başla. Çarpanla başla. İki kum saatini unutma önce. Lan oğlum çarpan at, kupalar tek ya. Çarpanla başlayalım. Bak şu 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 yerleri patlamalar, ilk patlamaları çarpanlı başlayalım. Gözünü seveyim boşa atma ya. Artı beş yerinde bir hamle, tamam sakinim. Şimdi sakinleştim, yerinde bir hamle oldu. iki ile de başlamazsın be. on altı K'dan betimiz var ya. Kaldır güzel bir, indir şu ekranı bir titret ya. Lan ne oluyor lan, kafayı yedin ha. Titret şu oyunu bir ya. dört atıyor ya. Oyunu titret diyorum, dört atıyor ya. altı da buradan. on iki. Tıkırında ilerliyoruz. on beş yaptık. Şimdi bak. Bu saatten sonra combo çekiyorsun. Tek patlamaları kesinlikle kabul etmeyeceğim. Mor yüzük. Bak ekranın beklediği mor ve yüzük. İşte bu kadar. Şimdi de moru indir. Moru indirmezsen senin yolunu yordamını ben diyeceğim ama demem. Niye? Çünkü üç tane çarpan attın. yirmi dört çarpan sekiz spin. on üç bin ödemişsin. Yeşiller kupalara yol verir. Ananı avradını vermedi. Bak ama beş spin kaldı, söverim ha. yirmi dört çarpan, bunu değerlendiremezsek yazıklar olsun sana. iki spin. Çarpan attığın her yeri boş geçer misin böyle? Son spin. Senin ben yolunu yordamını ya. Cinsini cibiliyetini ya. Gel bir on altı bin daha gel. Bomboş. Bomboş. Bir müdahale çektim. Of, bin altı yüz katı. Bir çarpan sağlam bir çarpan deli eder bizi. bin altı yüz altmış dört katı sağlam bir çarpan atar mısın artık? bin sekiz yüz yirmi dört katı sağlam bir çarpan. İndir oğlum. bin sekiz yüz altmış dört daha kaç kere patlayacaksın? Kaç kere patlayacaksın? Yolunu sikeyim, kaç kere patlayacaksın daha? Oraya çarpan atmak için daha kaç kere patlaman lazımdı? Son spin iki atıyor ya. Son spin iki atıyor. Ben kafayı yemeyeyim mi yani şimdi? Şimdi alacağım riske ben bile inanamayacağım. Şimdi alacağım riske cidden ben bile inanamayacağım.
Yeşiller ve çarpan. Çarpan. Morlar geldi. Çarpan at. Çarpan at. Çarpan at. Kimi bekliyorsun? Kimi bekliyorsun? Yüzük kupa. üç verdi ya. Yolunu siktiğim üç attı ya. Gel abi de buradan son oyun. Atmasaydın alıştık zaten atmamana.